Her gün gördüğümüz, bizi ısıtan o parlak diskin tam kalbine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Hadi, hayatımızın kaynağı olan yıldızımızın, yani güneşin sırlarını birlikte aralayalım. Başlamadan önce size bir soru. Çocukluğumuzdan beri güneşi dev bir ateş topu olarak hayal ederiz, değil mi? Peki ya size bu hikayenin pek de doğru olmadığını söylesem? Çünkü gerçek, inanın çok daha büyüleyici. Gelin önce şu konuyu bir netleştirelim. Güneşin gerçekte ne olduğunu anlayalım. Çünkü o bildiğimiz anlamda yanmıyor. Çok daha özel, çok daha kozmik bir şekilde parlıyor. Evet, Güneş bir ateş topu değil, bir yıldız. Teknik olarak konuşursak, sarı cüce dediğimiz oldukça yaygın bir yıldız tipi. Aslında evrendeki milyarlarca yıldızdan sadece biri ama bizim için en özeli. Çünkü o bizim yıldızımız. Şimdi büyüklüğünden bahsedelim. Güneşin çapı yaklaşık 1 milyon 392 bin kilometre. Biliyorum bu rakam tek başına pek bir şey ifade etmiyor. O yüzden gelin daha anlaşılır bir yolla bakalım. İşte bu karşılaştırma her şeyi daha net ortaya koyuyor. Güneş, bizim gezegenimiz Dünya'dan tam 109 kat daha geniş. Hatta o kadar büyük ki içine 1 milyondan fazla dünyayı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Bu devasa boyut onun o inanılmaz gücünün de asıl kaynağı zaten. Peki bu akıl almaz parlaklık ve sıcaklık nereden geliyor? Bu gücün kaynağı ne? Şimdi, Güneşin adeta motor odasına, yani tam merkezine, çekirdeğine iniyoruz. Karşınızdaki rakama iyi bakın. 15 milyon santigrat derece. Bu, Güneşin merkezindeki sıcaklık. Hani yüzeyi bile 5500 dereceyken merkezi tam 15 milyon derece. İşte bu korkunç sıcaklıkta evrenin en güçlü süreçlerinden biri gerçekleşiyor. Güneşin bütün sırrı bu kelimede saklı. Nükleer füzyon. Ama sakın bunu odun yakmak gibi kimyasal bir yanma sanmayın. Bu, atomların seviyesinde gerçekleşen bir dönüşüm. Güneş, durmaksızın maddeyi saf enerjiye çeviren devasa bir nükleer reaktör gibi çalışıyor. Peki bu nasıl oluyor? Şöyle düşünün. Güneşin o muazzam kütle çekimi merkezindeki hidrojen atomlarını akıl almaz bir basınçla sıkıştırıyor, eziyor adeta. Bu korkunç basınç ve sıcaklık altında da hidrojen çekirdekleri birleşip helyuma dönüşüyor. Ve tam bu birleşme anında maddenin bir kısmı doğrudan enerjiye dönüşüyor. İşte her saniye hissettiğimiz o sıcaklık ve gördüğümüz o ışık tam da bu kozmik dönüşümün bir sonucu. Tamam, Güneş çok güçlü, çok büyük, anladık. Peki bu devasa gücün milyonlarca kilometre ötede küçücük bir gezegen olan bizim için anlamı ne? İşte şimdi o bağlantıyı kurma zamanı.
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir şey. Aramızda 149 milyon kilometre gibi devasa bir mesafe var ama güneşten çıkan bir ışık fotonunun bize ulaşması sadece 8 dakikadan biraz fazla sürüyor. O kadar uzakta ama bir o kadar da hayatımızın tam içinde. Aslında şöyle bir düşününce, yediğimiz yemekten soluduğumuz havaya kadar her şeyin başlangıcı güneş. Bitkilerin yaşaması için gereken ışığı o veriyor, iklimimizi o düzenliyor, mevsimleri o yaratıyor, rüzgarları o estiriyor. Yani kısacası o olmasaydı biz de olmazdık. Bu kadar basit ve net. Fakat bu hikayenin bir de diğer yüzü var. Güneş her zaman bize hayat veren o cömert dost değil. Bazen oldukça öngörülemez ve tehlikeli bir komşu da olabiliyor. Güneş fırtınaları dediğimiz şey, güneşin yüzeyinde meydana gelen devasa enerji patlamaları. Bu patlamalar uzaya milyarlarca tonluk yüklü parçacık bulutları fırlatabiliyor. Ve bu fırtınalar tam dünyaya isabet ettiğinde modern yaşamımız adeta felç olabilir. Kullandığımız GPS'ler çalışmaz hale gelebilir, uydularımız bozulabilir ve hatta koca koca şehirleri günlerce karanlıkta bırakacak elektrik kesintileri yaşanabilir. Ama işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Güneş bir yandan bizi bu şekilde tehdit ederken bir yandan da bizi koruyor. Kendi yarattığı dev manyetik alanla derin uzaydan gelen çok daha tehlikeli radyasyonlara karşı hepimiz için doğal bir kalkan oluşturuyor. Ne kadar ilginç bir çelişki, değil mi? Güneşin sistemimizdeki yerini tam olarak anlamak için onun ne kadar baskın bir güç olduğuna bakmamız lazım. Yani mahallenin asıl sahibi kim bir görelim. Şu tablo aslında her şeyi özetliyor. Güneş sistemindeki her şeyin toplam kütlesini düşünün. Bu kütlenin %99,8'i tek başına Güneş'e ait. Geriye kalan o küçücük %0,2'lik dilimde ne var dersiniz? Biz, Dünya, Jüpiter, Satürn, bütün gezegenler, uydular, asteroidler, hepimiz o kırıntının içindeyiz. Yani o, sistemimizin tartışmasız hükümdarı. Ve belki de en önemli gerçek bu. Evrendeki pek çok yıldızın parlaklığı sürekli ve tehlikeli bir şekilde değişir. Ama bizim yıldızımız, Güneş, milyarlarca yıldır neredeyse hiç sapma göstermeyen bir istikrarla parlıyor. Hayatın bu gezegende filizlenip bugüne kadar gelmesine izin veren şey tam olarak onun bu güvenilir ve sakin doğası. Son olarak gelin Güneş'in bu büyük kozmik zaman çizelgesindeki yerine bakalım. Yani bu hikayenin bir başlangıcı vardı, peki ya sonu nasıl olacak? Güneş yaklaşık 4,6 milyar yaşında. Yani ömrünün tam ortasında, en verimli çağında diyebiliriz. Ama bir 5 milyar yıl kadar sonra merkezindeki hidrojen yakıtı tükenmeye başlayacak. O zaman önce genişleyip dev bir kırmızı deve dönüşecek, sonrasında da yavaşça sönerek bir beyaz cüce olarak hayatını noktalayacak. Ama endişelenmeyin, bu bizim için çok çok uzak bir gelecek.
Sonuç olarak Güneş, gökyüzündeki sıradan bir ışık topu değil. O, sistemimizin kalbi, enerjimizin tek kaynağı, hem tehdidimiz hem de koruyucumuz. Ve en önemlisi, var olmamızı sağlayan o sarsılmaz istikrarın ta kendisi. Belki de ona bakarken sormamız gereken asıl soru bu. O, sadece bizim yıldızımız mı, yoksa tüm varoluşumuzun demir attığı o güvenli liman mı?